Selamlar arkadaşlar. Metin2 Marmara'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir Discord sunucusu açtık. Dilerseniz siz de gelebilirsiniz. Açıklama bölümünde linkini bulabilirsiniz. Yorumlara da sabitleyeceğim. Buralardan katılabilirsiniz. Burada biz genelde akşamları birlikte farm yaparken muhabbet ediyoruz. Siz de katılabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte şamanımızı sürgüne atacağız, simya açacağız ve birkaç şey daha yapacağız. Fakat önceliğimiz 3 adet yavrucuk kutusunu açmak olacak. Çünkü Porky'mizin 5 günü kaldı. Böyle 3-4 günde bir 3 adet açmayı deneyeceğim. Toplamda buraya 2 won 100, 2 won 10 M verdim sanırsam. Şöyle ilk... Hasiktir lan! Şimdi orba çıkarttık biliyorsunuz. Bunun için bir de Gracie'si de çıkartmaya çalışacağım. Çünkü Gracie'si de sürekli kullanıyoruz. Onu da çıkarsa güzel olur. Böyle Gracie'si de haftada bir defa açacağım. Ejderha madalyası, küçülen kafa, sağlık olsun. Gracie'si de ileride tekrardan deneriz. Şimdi şansımız şamanda biraz yar gitmemişti. Aslında tekte çıkartabileceğime inanmıştım şamanda da. Tabii çıkmadı iki taneden. Ama bir adet yüzük çıkartmamız gerekiyor. Şamanımızı hem sürgüne atacağız hem katakomb çarlarımızda işe yarıyor. Bir adet Kor Draconis değerli aldık. Güzel. Young, tecrübe puanı, Young, Young. İstiridye, tecrübe puanı. İki tane değerlimiz oldu. İstiridye, pet kitabı, mavi inci, Soylu kor. Şu an 14 tane açtık. Hala çıkmadı. Çıkmayınca çıkmıyor maalesef arkadaşlar. Elimizdeki 50 adeti de kullandım. 50'sinden de çıkmadı. Sağlık olsun. Bakarsınız şuradan yine bir antika alır videoyu bitiririz. Önce bir soylularımızı açalım. Safir, yeşim, yeşim, safir. Güzel. Şöyle değerlileri açalım. Ender yeşim, Ender yakut gayet güzel. Altyapısı oluştu galiba Yakut'un. Evet. Şöyle maymunlarımızı açalım. Şöyle 14 günlük çok güzel bir maymun çıkmış. Bakalım yumurtadan çıkabilmiş mi? Yumurtadan da çıkabilmiş aslında güzelce. Bunu muhtemelen belki tip 6 olabilir. Bir alalım şeylerini. Maalesef tip 2'ymiş. Şöyle 3 günlük var. Yani bu tip 6 olsa da diyeceğim de bu tip 1. Şöyle 10 günlük var. Çok güzel başlangıç. Bak kafası mafası da büyük. Ya ama yani o kadar güzel başlamış ki bir de. Bir de örümcek var. Onun da adını da maymuncuk koymuşum. Neyse bu işime yaramaz. Bu kesin tip 6'dır. 2 günlük. Arkadaşlar şamanımızı sürgüne sokmadan biliyorsunuz yüzüğünü çıkaramadık. Bu üzücü bir durum. Fakat bir kahramanlık madalyası çıkarabilme umuduyla bu kadar sandığımızı yine depodan çıkarttım. Şöyle açalım bakalım. Bir maymun yumurtası. Kötü ruh kovma kağıdı işimize yarar. Güzel. Şunu atalım. Kutsama küresi. Cesaret pelerini. Bir adet kral kuşağı basit. Kritik savaş. Bağlı efsun çıktı bir adet. Zen fasulye. Hız iksiri. Kritik savaş. Maalesef yine çıkartamadık. Birkaç sandık daha alayım ben. Önce uğur getirmesi için maymunlarımızı açalım. Şöyle 1, 8, 4 günlük bir maymun. 11 günlük bir maymun. 4'e benziyor. Şöyle buna bir bakalım. Evet bu tip 4 zaten kocaman. Doğru bildiysem tip 3 bu. Hatta tip 2'ymiş. Bu şansla bize hiçbir şey çıkmayabilir bu arada.
Kritik savaş, delici savaş, yine kritik ve delici çıktı. Nesneyi Efsun'la, kötü ruh. Kötü ruh ve nesneyi Efsun'la güzel. Zen, havai fişek, zen, kritik, ruh taşı, havai fişek, maymun yumurtası, gizem tecrübe puanı, tecrübe yüzüğü, maymun yumurtası. Tecrübe yüzüğü işimize yarayabilir. Diğerleri biraz kötü çıktı aslında. Şöyle kötü ruh kovma kağıdı ve Efsun çıkarttık 2 adet. O da kalsın burada. Hadi bu maymun tip 6 olsun. Bu da tip 3. Bir tane 0 1 hiç başlamasaymış daha iyiymiş. Yani kocaman gözüküyorsun. Nasıl tip 2 olabiliyorsun ya? Şamanımıza kostüm alacağız arkadaşlar. Çünkü kostüme ihtiyacımız var. Şöyle şamanı seçelim. Özellikle 20 şeytanlı bir çana ihtiyacımız var. Şöyle bir tane bir gün 4 saatlik 20 şeytanlı çan alacağım. Çünkü oto hava bırakacağım arkadaşlar şamanımızı bir gün boyunca. Böyle 81-82 level'lara gelebilmesi adına. Şöyle bir tane alalım. Hayırlı olsun. 28 M zaten çok para da değil. Bunu kenara koyalım. Kostümler biraz cep yakıyor. Şöyle 16 saatlik var bir tane ama çok işimize yarar mı? Yarar. Neden yaramasın? 30 M'e koymuşlar. Ama bu erkekmiş. Aman bunu almayalım. Neredeyse erkeğini alıyordum. Böyle 1 won'a koymuş ama daha uygununu bulabiliriz. Yani mesela bunu da 1 won'a koymuşlar. Ben getiririm 15 şimşeği, ne olacak? Şöyle bir adet kobra giysisi alacağım. Ya kobra bir giysisi değil de tavşan elbisesi alalım. Evet, kadın için değil mi? Evet. 1 won 999 yank. Daha güzel bir şey var mı? Şöyle 15 şimşek getirilmiş. Neyse buna kendimiz artık efsun getireceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle alalım bunu da. Doğruyu alıyoruz değil mi? Evet. Şöyle 75 M'de 5 günlük bir yılan kaskı buldum. Bunu da alalım. Şöyle biraz paramızı harcadık ama sıkıntı değil. Bu üçünü ikisine, pardon üçünden ikisine bir efsun getirelim. Şöyle 15 şimşeğimizi getirdim. Çok hızlı geldi. Güzel oldu. Şimdi buna bir 15 şimşek getirelim. Bir dur evladım ya. Öf, illa bana item taktıracak. Arkadaşlar sonunda geldi. Yani bir an gelmeyecek zannettim. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 20-30 M falan yedi. Ama geldi. 20 şeytan 1 silah fişimiz, 15 şimşek bir kaskımız, 15 şimşek bir gördüğünüz gibi cübbemiz oldu. Bunları şamanımıza verelim. Şamanımız da bir güzel oldu <laughs> gördüğünüz gibi. Belki üzerine yansıtabiliriz bunu. Saçı da çok güzel gözüküyor. Saç fişi kaç günlüktü? 5 günlük saç, 5 günlük elbise var. Bu 30 toplamda kaç şimşeğimiz var? 85 şimşek diye hesapladım. 85 şimşek yatmamızı sağlayacaktır. Şimşek direncimiz 85. Biraz şeytanımız düşük kalıyor aslında. Bakalım şeytanımız kaçmış? 64'te şeytanımız var. Maalesef bir yüzük çıkartamadık. Bundan dolayı yapabileceğim bir şey yok. Yüzük çıkartmak için ileride tekrardan deneyeceğiz. Şamanımızı bir götürelim bakalım. Ne kadar hasar yiyor, neler yapıyor bir görelim bunları. Şamanımızı bir götürelim. Bakalım nasıl dayanıyor mu? Ne kadar hasar yiyor? Ne oluyor ya?
Ha, bunu böyle böyle kullanıyor. Okey. Bunu bir test edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şamanımız bu şekildeyken herhangi bir şekilde yatmıyor. Şimdi ben bir saat burada, hırsızın eldivenlerinin 3 saati var görüyorsunuz. Bir saat burada hem mama kasacağım hem XP kasacağım. Bakalım. Hem böyle tecrübe yüzüklerim var üste giden vesaire, böyle karman çorman. Bir tane de koçerlerimizi kasarken kullandığımız tavus kuşumuzdan var. Şimdi şunu da diyor olabilirsiniz. Burak neden tavus kuşu varken Aurelion kaskları, şapkalarından vesaire almadın? Ha, bu arada hasarımız da şu şekilde buraya yeteriyor. Yeterli seviyede burası için. Maalesef gerek duymadım arkadaşlar. Kaskımızda 20 şeytan olmamasının yokluğunu bayağı arıyoruz bu arada. Belki kaskı değiştirebiliriz. Şöyle yaklaşık 43 dakikadır kasılıyoruz. Bir adet de yabi bastım arkadaşlar. Yabi aldım geldim. Bir adet şeytani pala, 2 adet şeytani pala affedersiniz. 2 adet artı 4 şeytani pala kazandık. 2 adet mutluluk yelpazesi, 1 adet siyan bıçağı, 1 adet de mavi ejderha yayı düştü. 75. seviye olmamıza rağmen 85. seviye olsak daha da fazla eşya düşebilirdi. Şöyle bir adet bir tane de 1500 EP'li ayakkabı düşürdüm. Çiçeklerimiz de birikiyor. Böyle devam edelim. Bu gece muhtemelen oto ava bırakırım. Bir oto av alırız hesabımıza. Cüzi miktarda bir app ile birlikte. Bir haftalık oto av alsam hesabımızı 81. seviyeye çıkartabiliriz muhtemelen 2-3 gün içerisinde. Gracie 81. seviyede kalacak. Bunun en temel sebebi hem katakompta ETP düşürebilmek adına hem de aynı zamanda burada mama düşürebilmek adına arkadaşlar. Arkadaşlar toplam 1 saat oldu. Gördüğünüz gibi bu kadar bir mama kasabildik. Hatta şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar 7 günlük bir otomatik av. Ufak da bir bronz kutu aldım. App stoklarımız tükenmek üzere. Dursun bu. Bu bizim işimize yarayacaktır. Karakterimizi 81. seviyeye atmamıza yarayacaktır. Böylelikle app kuponu almadan en azından şu işimizi bitirmek istiyorum. Umarım daha da fazla bir harcama yapmayız. Şöyle bir günlük de bronz kutu aldım. Yine XP artışı vesaire var. Şöyle hızlıca bir oluşturalım. Becerilerimizi koyalım şuraya. Evet, oto avımızı ayarladım. Burada bırakalım bakalım. Bir gece burada dursun. Skill'leri de açalım. Beceri, iksir, canlandırma, her şeyi açalım. Burada kendisi bir kasılsın bakalım. Arkadaşlar ben şamanımız daha iyi dayanabilmesi açısından aynı zamanda ömürlük olarak kullanabileceğimiz, geri geldiğinde mavi ejderha elbisesine çevirebileceğimiz bir siyah elbise alacağım. 1000 EP, 15 şimşek. Üzerinde artı olarak da 4 taşları da eklenmiş. Hayırlı olsun. Kendi üzerimize getirdiğimizde satarız en, en kötü 2 won'dan. Böylelikle de bunu da 1 won 80 M gibi bir fiyata getirmiş oluruz. Bunu da şamanımıza verelim. Artı olarak şamanımıza tecrübe yüzüğü almamıştım. Onları da alalım. Sonra şamanımızı otoava bırakalım. Arkadaşlar şu şekilde toplamda 41 adet korumuz var. Günlük görevimizi almış mıyız? Almamışız. Onu da alalım. Toplamda 41 adet korumuz var şu an tamamıyla. <clears throat> Hatta 42 adet affedersiniz. Basacağız bakalım ne kadar çıkacak. Önce bir açalım. Şöyle yakutumuz bu kadar. Yeşim, safir. Bunların hepsini bir üste atalım. Ender'de geleyim ben. Şöyle granamız var mı bakalım. Granamız yok. Safirimiz yok. Bir 10x deneyelim. Alamadık. Bir tane daha. Bir tane 10x aldık. Gayet iyi. Yeşim alıyor muyuz? Yeşim de alamadık. Elmas. Elmas da alamadık.
Yakut. Çok güzel, bir tane Yakut aldık. Bir tane Yakut, bir tane Onyx aldık bu hesabımızda. Arkadaşlar ben yaklaşık geceden beri kasılmaktayım. Son bir iki saattir Muhammed abiyle birlikte kasılıyoruz. Ejder altında oda bulduğunu söylemişti. Ondan dolayı ben de yanına getirdim. Onunla birlikte kasılıyoruz. Biraz bana vuruyorlar ama Muhammed abiyi koruyorum. Biraz yanındaki slotları kesiyorum vesaire. Yine işe yarıyorum. Bu şekilde karakterimizi 81. seviyeye getirmeye çalışıyoruz. En azından liderin kitabı var üzerimizde. Bu liderin kitabı bitene kadar getirmeye çalışacağız gördüğünüz gibi. 49 dakikası var. Şu an öldük. <laughs> Sıkıntı yok. Tekrardan kalkacağım ben. Bu 49 dakikalık liderin kitabı bittikten sonra da muhtemelen 80. seviyeye gelmiş oluruz. Bakalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, karakterimiz 80. seviyeye geldi. Artık dilediğimiz zaman gidip 1-2 saat mama kasabileceğiz Graces'le. Hızlıca karakterimizin üzerindeki tüm eşyaları aldım. Graces'te sadece ortalama bir 70 hep civarında bir para harcadık. Bu da bir aslında 90 seviyeye kadar getirebilirdik. Normalde Muhammed abiyle birlikte kastığımızda büyük odada muhtemelen 2 günde 90. seviyeye getirebilirdik. Ama ben Graces'i biraz daha tutmak istiyorum. Çünkü Graces'i Guatemala'da ETP'sini kasamam. Ve aynı zamanda biliyorsunuz ki arkadaşlar mama kasacağız 80 levelde Graces'le birlikte. Ondan dolayı Graces'i tutuyorum. Otomatik havamızın da 6 günü kaldı. Kalsın, sorun değil. Otomatik havada kullanırız belki, biliyorsunuz 81. seviyeye gelene kadar belirttiğim gibi sizlere sürgünde mama kasacağız. Toplam hasılatımız şu şekilde. Mamalarımızı görüyorsunuz. Hepsi artı. Burada bir artı bir kalmış. Bunu da muhtemelen 4'e denemeyiz. 4'e çünkü 4 tane denedim. <laughs> 4'ü dayandı. Şu kadar bir mama toplayabildim. Çok fazla toplayamadım. Üzerimde çok fazla kırmızı pot vardı. Bundan dolayı onları atamadım. Şöyle bunları da satacağız. Şu zırhımız 2 won'dan gitmedi. Bunu bir 1.80'e düşürelim bakalım. Belki 1.80'den satabiliriz. Aynı zamanda burada da gördüğünüz eşyalarımız. Bunları vesaire tekrardan aldığım fiyatlara koyacağım. Umarım giderler. 4 gün var. Bir de 15 şimşek görüyorsunuz. Yani 15 şimşeğini de getirdim. Ondan dolayı yine koyacağım. İlla ki alınır. Belki şu alınır mı bilmiyorum. 7 saati var bunun ama belki biri alıp 1-2 saat kasılabilir bununla. Evet, şimdi karakterlerimizin ETP görevini yapmam lazım. Şamanımı katakompa getirdim. Ama eldivenini almayı unuttum. Eldiveni alıp gideyim ben. Arkadaşlar toplamda 143 adet korumuz var. Bunları açacağız. Bakalım ne kadar yakut alabileceğiz. Ben hepsini bir açayım. Ender'e atayım. Ardından geleyim. Arkadaşlar şimdi bu kadar bir ender getirdik. Şunları önce bir granaya atalım. Bir grana geçmedi. 2 geçmedi. 3, bir tane grana aldık. Bir tane de alamadık. Yani o kadar granadan bir tane geçti. Şöyle safiri deneyelim. Geçmedi. Geçmedi. <laughs> Bir tane geçti. Onyx'i deniyoruz. Bir tane Onyx aldık. Güzel. Bir tane de yeşim alalım. Alamadık. Güzel, aldık. Bir tane elmas alır mıyız? Şöyle alamayacağız elmas. Şöyle Yakut'u da deniyoruz.
Evet arkadaşlar, bir adet yeşim, safir, bir de Gren aldık, bir de Onyx aldık. Yani arkadaşlar şöyle karanlık tılsım alıyorum artı 1. Bunu da bir deneyeceğiz. Gelmezse de satarız. 5 Efsun yaptık aldığımız tılsımı. Buna bir atalım bakalım ne getirebileceğiz. Şöyle attım. 5 yarı geldi. 15 dünya geldi. İşimize yaramaz. Bir tane daha atalım. 10 karanlık geldi. İşimize yaramaz. 15 karanlık, 20 böcek, 15 dünya geldi. Bu da yaramaz. 15 dünya geldi. Yine yaramaz. 5 yarı, 2 direnç, 10 buz direnci. Bu da yaramaz. Evet, patlıyoruz galiba. <laughs> Bak bak patlıyoruz gibi. Ya 5 Efsun yaptık en azından kanka. Böyle de satılır bu. Şöyle eventten kastığımız Efsunlar var. Onları deneyelim. Yine güzel bir Efsun getiremedik. 20 karanlık, 20 böcek, 15 dünya geldi. 10'da düşüş var. Gayet güzel bu arada. Bunu kullanmaya karar verdik arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Kendi tılsımımızda satar. Karakterlerimize 75. seviye bir silah alırız. Arkadaşlar şöyle pazarlarımızı kurdum. Neyim var neyim yok artık satıyorum. Bilginiz olsun. Bunlar da satılıktır. Şöyle burada bunlar var. Yani simyalarımızın hepsi satıldı bu arada. Biraz ben maalesef pazar kurarken satışı gerçekleşti. Simya piyasası çok hızlı. Biraz şanssız bir simya basımı olmuştu ama satışımızı gerçekleştirdik. Sadece 10x'imiz kalmış burada. Şu yılan kaskını satamıyorum. Maalesef bu elimde kaldı. Bu da bitiyor. <laughs> Bunu da 5'e koydum artık. Bu da satılmıyor maalesef. Şöyle Semamise'yi 1.70'e kadar düşürdüm. Yapabileceğim bir şey yok. Tılsımlarımızın hepsini koydum. Bu fiyattan satmaya çalışacağım bir süre boyunca. Satarım muhtemelen. Ay ışıkları yine aynı şekilde bu fiyatlardan koydum. Şunu 1.18'e koydum. Şöyle burada altın balıklarımız var. Şu şekilde satılmaya başlamış. Şöyle altın balıklarımız da satılacak arkadaşlar yavaş yavaş. Bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz buradan. Arkadaşlar şimdi elimde şeytan pulu ve ejderha pençesi var. Seonpyeong'dan elbisemizi ejderha elbisesine çevireceğiz. Gördüğünüz gibi bunları istiyor. Şöyle dönüştürelim bakalım. Hayırlı olsun. 80. seviyede giyiliyor. 80. seviyeyiz. Ve dönüştürdük. Artık ejderha elbisemiz var. EP üretimi veriyor ve güzel bir defans da veriyor. Ve artık gördüğünüz gibi bu şekilde parlayabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar şimdi Orb karakterimizin korları birikti. Ben de hem korlarımızı yapacağım hem de kurbağalarda kask düşüreceğim. Fakat bir yüzük çıkartmak istiyorum. Elimde şu kadar da gümüş okey birikti 2-3 günde. Şöyle bir bakalım bunlardan çıkartabileceğiz mi? Önce gümüş okeylerimizi açalım. Bir tane kuşak var, güzel. Bir adet değerli kor, bu da güzel. Bir adet soylu kor. Çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunu açmamıza bile gerek kalmadı. Değerliden elmas, yontulmuş grana, harika. Ya Orb'um benim hep şanslıdır. Gelin şunlara üste atabiliyor muyuz bakalım. Oo, deneyebiliyoruz, bir deneyelim. Haydi Orb'um şunları da geçir. Çok iyisin ya. Ya Orb var ya, bilmiyorum, çok iyisin. Hızlıca başlayalım. Evet, burada başlayalım. Eldivenimizi de takalım. ETP'mizi ve belirttiğim gibi kasklarımızı toplayalım. Korku maskelerini toplayacağım genelde. Şamanımın da eli havada kaldı. Gelmiyor.
Metin2 bak buradan sana sesleniyorum. İlla bir tane yetkili görmüş duymuştur bizi ya. İlla beni de bir yetkili şöyle bir önüne ekranına gelmiştir, bir açmıştır. Gözünü seveyim eğer takip ediyorsan. Şunu Almanya'ya bildirin ya. Ulan çok bir şey istemiyoruz. Sadece şöyle eli havada kalan çarlarımız olmasın ya. Bu bile yeter bizim için. Evet, ilk korlarımız bitti. Şu şekilde göstermem gerekirse bütün korku maskelerimizi de topladım. Şöyle bu buraya kaymış. Onu da atalım. Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Bir adet rüzgar dayanıklılığı 4 var. Şöyle güzel bir Efsun yakalayabilmiş miyiz? Şöyle 2 Efsun var bir tane. Bunları gidelim artı basalım. Şöyle kasklarımızı bir artı 4'e kadar basalım. Ne kadar artı 4'e geçecek ben size göstereyim. <laughs> Arkadaşlar 2 envanterden bu kadar bir geçti. Bunların artı 5'ine ne istiyordu ben hiç bakmadım. Benim NH artılı istiyormuş. Bunu alıp geleyim ben. Evet, toplamda 12 adet kaskımız geçti. 8 adet kurbağa dilimiz var. Bir 4'ünü deneyelim, sonra kurbağa dili alalım. Şöyle artı 7'yi deniyoruz. Aa, bunu artı 7'ye geçirdik bir tane. Artı 6 deniyoruz öncelikle. Korku maskeleri özellikle çok önemli. Artı 7 olmaları. Çok güzel geçiyor bu arada. Çok güzel. Şöyle korku maskesi artı 7 geçmedi. Kardinal şapkayı sonra deneyelim. Bir adet korku maskesi artı 7 aldık. Bir adet daha boynuzu kask aldık. Şimdi artı 7'yi denemeye devam edelim. Devam edemiyoruz. Şöyle artı 7 bir tane daha aldık. Harika. Şöyle bir tane yaktık. Kardinal şapka geçti. Kardinal şapka artı 8 geçti. Bir adet kardinal şapka artı 8 aldık. Şöyle bir tane artı 8 boynuzu kask alamadık. Bir tane artı 8 boynuzu kask alamadık. Güzel, yeter bu kadar. Bunları bilerek basmayacağım. Daha hızlı satılıyor zaten. Bir adet kardinal şapka artı 8 aldık. 2 tane korku maskesi artı 7 aldık. Bence gayet güzel. Şimdi bunları satış için pazarımıza koyalım. Arkadaşlar videoyu kapatıp bir tane daha bastım. Bir tane daha artı 8 aldık. Harika ya. Güzel güzel. 2 artı 8 1 artı 7 aldık. Yürüyen maymun keselim bakalım. Ne kadar kötü ruh kovma kağıdı düşürebileceğiz. Bu arada havalı kılıcımız M4 oldu gördüğünüz gibi. Bakalım yürüyen maymunu bir keselim. Kötü ruh kovma kağıdı düşürmeyi deneyelim. Tam diyordum ki yürüyen maymun yok. Bir tane yürüyen maymun buldum. Bir saniye. Şöyle bir hızlıca keselim. Hemen maymun zindanı bitkisini alalım arkadaşlar. Burada şu an çok fazla insan var. Ondan dolayı çıkmayabiliyor. Evet, ikinci köye geldik. Biliyorsunuz 35. seviye olmamızın nasiplerinden faydalanıyoruz. Porkimizi de açalım. Güzel, derin bir hasarımız var. Beceri kitabımız var. Başka bir şey çıkmış mı? Suikast beceri kitabı. Evet, metnimiz devriliyor. Bakalım içerisinden bir beceri kitabımız var yine. Maalesef Etkinlik eşyamız düşmedi. Öfke beceri kitabı okuyalım onu da. Bir yetenek kitabı sonra M3 olacak. Bir metin daha bulduk. Metnimiz devrildi. Tatlı işi beceri kitabı. Bir metin daha bulduk. Metnimiz devrildi. Yani beceri kitabı 60. Sinsi zehir. Evet, bir metnimiz daha devriliyor. Yine düşmedi ya. Bir kırmızı kurt düştü. Şurada bir tane patron var. Yüzbaşı. Onu da keselim. Belki içinden çıkar. Çıkmadı. Evet, bir metin daha kesiyoruz. Umarım bundan düşer. Güzel beceri kitabı aslında en azından. Boşa metin kesiyor olmayalım. Tak. Vallahi tak dedim düştü. Çok güzel, tamamdır. Şöyle bir metin daha bayağı hızlı bir şekilde devrilmek üzere. Bakalım tak diyeceğim yine. Tak. Yok bu sefer. Aa, yine geldi. Yine geldi arkadaşlar. Beceri kitabı kamuflaj önemli değil. Evet, siyah metin kesiyoruz. Buna da tak diyelim. Diyemedim, çok hızlı kestik. Çok hızlı kestik, o yüzden diyemedim. Oo, dehşet beceri kitabı. 750K'yı cebimize koyduk arkadaşlar. Evet, karanlık metnimiz devriliyor. Tak! Yok, demek ki bazen işe yaramıyormuş. Kafayı yedim, gece gece kafayı yedim. Ne beceri kitabı geldi? Kutsama geldi galiba. Kılıç çevirme, kutsama zehri. Bir tane hava kılıcımız kalmış bu arada burada. Haydi bakalım kıskançlık metni, son 15 dakika var artık, bize bir şeyler ver lütfen. Lütfen bizlere bir şeyler ver. Yani şu hesabımızın hava kılıcı perfect olsa böyle tak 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 vursak çok mu şey kaybederiz ya. Haydi. Tak. Aa, tak tak tak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu taktik çok işliyor. Bu taktik yeni metin kesme taktiğimiz olsun. Gameforge beni duyuyor galiba. Güzel. Çok güzel. Şöyle ölümcül de çıkmadı mı 15 rüzgar? Çıkmadı. Evet arkadaşlar, kötü ruh kovma kağıdı etkinliği bitti. 3 tane kastık. Bir tane hava kılıcını deneyelim bakalım. 3 yetenek kitabı sonra M5 olacak. 2 tane daha kötü ruhum var. Gideyim ben 2 tane daha hava kılıcı alayım yan hesaptan deneyelim. Evet, 2 tane hava kılıcını aldım depomuzdan. Tekrar deniyoruz. Çalışmadı. 2 yetenek kitabı sonra M5 olacak. Çok şanslı gidiyor karakterimiz. Arkadaşlar şöyle Marmara'da Ox etkinliği varmış. Ona da katılacağız. Graces'le katılacağım. Orb'la da katılayım diyorum. Orb'la da katılalım ya da. Bakalım neler kazanabileceğiz veya kazanabileceğiz mi? En önemlisi daha henüz bir Ox kazanamadık. Kazanabilirsek güzel şeyler olabilir. Ejderha Tanrı Gazabı derece vuruşu arttırıyor mu? Şansını arttırıyor mu? Bu ne lan? Evet, X doğruymuş arkadaşlar. Orb'a geçelim. Aha, Askerat görev seviyesi 45 itibari. Askerat görevi seviye 45 ya. Yanlış, 50 miydi? <laughs> Arkadaşlar devler diyarında 42 ceset var mı? Ben de oraya gidiyorum ya. Atılırsak atılalım. <laughs> Ya ben X'teydim. Devler diyarında. O ne oğlum? Devler diyarında 42 ceset. Arkadaşlar elendik. Şöyle Razador'umuzun yanına bir de güzel HP başlangıçlı olan tip 6 bir maymun alacağım. Çünkü Razador'umuzu geliştirmek istemiyorum. Onun gününü arttıracağız biraz.
Bu kadar bir maymun getirdim yanımda. Şöyle 1.8 11 günlük 1.7'de defansı olan harika bir maymun var. Mesela bu maymun tip 6 çıkar mı? Tip 4 çıktı yani. Bu maymun tip 6 çıksaydı zaten. Şöyle çok kötü başlangıçlı bir petimiz var. Zaten bu maymun yumurtadan çıkmamış. Bunu da geri koyalım. Şöyle bir tane büyük mü büyük bir petimiz var. Bu da tip 4. Zaten kötü başlangıç bu da. Şöyle kötü başlangıçlı bir maymun. Tip 2. Şöyle yine 10 günlük 1.8 başlangıçlı tek skill bir maymunumuz var. Bu da tip 4. Sürekli tip 4 çıkıyor. Delireceğim. Şöyle 10 günlük 0703 başlangıçlı bir maymunumuz var. Bu da tip 3 falan galiba. Evet, tip 3. Doğru tahminlere devam ediyoruz. 6 günlük var. 1-2-1-9 başlangıç. Bu da tip 4. Evet, şimdi 3 adet de örümcek aldım. Mesela bakın bu örümcek güzel başlangıç. 61. seviyede kullanacağız zaten. Ama bu tip 4 muhtemelen aşırı büyük. Evet, tip 4. Tip 4'ler başımızı bırakmıyor. Bir tane şöyle yine 9 günlük güzel başlangıçlı var. Bu tip 4 gibi. Tip 3'müş. Şöyle çok kötü başlangıcı var. Bu da tip 2 falan herhalde. Aynen. Maalesef bugün şansımız gülmedi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.